Günaydın canım arkadaşlarım. Saat 10.30. Sabah uyandım. Gece de zaten çok iyi uyuyamadım. Dolunay varmış sanırım, o biraz çarptı beni. Ondan sonra duşa girdim. Güzelce saç bakımlarımı ve cilt bakımlarımı yaptım. Bir sizinle merhabalaşmak istedim. Bugün vloglamak istiyorum. Çünkü saçlarımı sonunda kestireceğim yani inşallah. Bundan kuaförümün haberi yok ama inşallah boş bir saati vardır. Ondan önce de biraz sağlık işlerim için bir tıp merkezine gideceğim. Oradaki işlerimi hallettikten sonra, ama tıp merkezinin bunun haberi var mesela. <laughs> Oradan sonra da kuaföre planlıyorum. Geçmeden önce zaten ararım yine kuaförü. Umarım gidebilirim. Hani böyle hazır duşumu da almışken saçlarımı kestirmek iyi olacaktır diye düşünüyorum. Mutfak alanına geçtiğimizde biraz buraları dağınık bıraktım dün akşam. Makineyi çalıştırmıştım. Tepsilerimi, işte bu davlumbazın filtresini falan attım. O tip şeyleri, ocağın parçalarını falan attım. Onları şimdi hem çıkartacağım makineden hem de şöyle bir ortalığı toplayacağım bakalım. Şükürler olsun, hava biraz aydınlanmaya başladı ya. Böyle karanlık olunca gerçekten İngiltere havaları gibi. İnsanın ruhu emiliyor gibi değil mi? Neyse, şimdi kahvaltımı hazırlayayım. Gerçekten İzmir'imizin havası şaşırtmadı. Dün dolular, yağışlar, seller. Bugün şimdi havayı göreceksiniz. Ve ben kalın giyindim. Üşürüm falan diye bir de sabah banyo yaptım. Ben normalde banyo yaptıktan sonra yazın bile dışarı zor çıkarım. Şu havaya bakın, böyle bir şey olamaz. Şimdi arkadaşlar kuaföre gideceğim. Planlarımı bir bir işletiyorum bugün. Şükür olun. Şimdi sağlık merkezinden çıktım. Böyle boğazımda hissettiğim bir şey vardı. Alerji kaynaklı olabilirmiş, onu söylediler. Ve ultrason tarihi verdiler yarın için. Ve yolun üzerinde Carrefour vardı. Oradan bazı alışverişler yaptım. Şimdi kuaföre gidiyorum, mutluyum. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sabah dediklerimi yaptım. Saçlarımı kestirdim. Manikürümü yaptırdım ve ne kuaförde randevum vardı ne de manikürde randevum vardı. İşlerim yolunda gitti gerçekten. İkisinde de randevusuz bir şekilde işlemlerimi yaptırdım. Saçlarımın önlerine şöyle kısa bir perçem verdik. Ondan sonra bayağı bir boyu kısaldı yalnız. Neyse ki biraz sarılarım duruyor. Sarılarım ama oldukça şöyle aşağı doğru indi. Şimdi aldığım yeni saç ürünleri vardı. Bir önceki videomda belki hatırlarsınız. Benim alışveriş videomda belki hatırlarsınız. İşte böyle saçlarımı kestirmeyi bekliyordum onları kullanmak için nedense. Artık onları kullanma vakti geldi. Onları da kullandıktan sonra artık memnun olur muyum olmaz mıyım sizinle paylaşırım. Bu arada sabah bir tıp merkezine gittim. Boğazımda böyle bir hani ağrı değil de sanki bir şey yemişim, ekmek yemişim de burada duruyormuş gibi bir his var. Onu bir türlü ne olduğunu bulamadık. KBB yani büyük ihtimal alerji dedi iç hastalıkları doktoru. Bakalım yarın tekrar bir de ultrasona gideceğim. Bu işi hiç sevmiyorum. Onun karşısında işte Carrefour'su var. Bazı alışverişler yaptım. Bu arada şöyle bir şey aldım. Bunu Carrefour'dan almadım. Sıcak su torbası. Kadınlar iyi bilirler ki regl zamanlarında sıcak su torbası bizim en büyük yardımcımız, desteğimiz. Benim de evde yoktu. Bunu aldım. Çok iyi oldu gerçekten. Büyük bir eksiklikti. Yaban mersinimi genelde Carrefour'dan alıyorum. Yine onlardan aldım. Bunu ara öğün yaparım diye kefir almıştım ama içmedim, sonra unuttum daha doğrusu işlerin koşuşturmacasından. Badem sütü aldım. Ara öğün olarak bugün bunu yedim zaten. O sırada vallahi kefir içmeyi unutmuşum. Bir de şöyle Carrefour'un kendi selection ürünüymüş bu. Hardal sosunu aldım. Bizim hardal bitmek üzere, o kadar üzülüyorum ki yani hani yurt dışına çıkan birisinden sanırım hardal isteyeceğim. Bu bizim yediğimiz marka Fransa'dan getirmişti abimler. Bitmek üzere. Ben de şimdilik bunu aldım. Yine bir eğer metroya gidersek oradan sos ihtiyaçlarımızı karşılarız diye düşünüyorum. Ya da bizim bir Avrupa'ya gitmemiz lazım <laughs> alışverişe.
Şimdi benim diyetimin 11. günü bugün. Oldukça pratik bir şey yapacağım. Ne yapacağım? <laughs> Ton balığı salatası. Ve yanına da biraz karabuğday haşlamayı planlıyorum. Farklılık olsun diye biraz avokado koyarım tabağımın üstüne. Şahane bir menü. <laughs>
Boğazımda bir şey yutmuşum da duruyormuş gibi bir his var. Ondan dolayı ultrason istemişti doktor. Ultrasonum temiz çıktı. Büyük ihtimal alerji sebepli, alerji kaynaklı olduğunu söyledi doktor. O yüzden KBB'den tekrar randevu aldım. Ama o da saat 5'te. Neyse az bir vaktim kaldı. Kahvemi içtikten sonra yakın zaten 5, 7-8 dakika belki yürüme mesafesinde. Biraz sonra geçeceğim oraya. Bu arada böyle yanıma evden çıkmadan önce şu atıştırmalığı almıştım. Bunu Carrefour'dan almıştım. İyi geldi kahvenin yanında, iyi ki almışım.
Arkadaşlar selamlar. Duman konserine gidiyoruz bu videoda. Kapıyı kapattım çünkü şu an eşim içeride maç izliyor. Yani maç özetlerini de izliyor olabilir. Asla bilmiyorum. Bu sabah çok iyi uyku alamadım açıkçası. Yani bence yüzümden de biraz anlaşılıyor benim. Uykusuzluk var. Yani son 5-6 saatimi ay uyudum, ay uyuyacağım, bir yarım saat kestireyim, 25 dakika kestireyim diye diye geçti. En sonunda baktık. Saat 9'da gelmek üzere, 21 akşam tabii yani şu anda. 9'a gelmek üzere. Kapı açılışı 9'daymış ama Duman hiç zannetmiyorum ki saat beklenen saatte dışarı çıksın, sahneye çıksın. Ama yine de elimizden gelen en iyi hızlısını yapacağız ve bir makyaj hemen yapacağım. Şimdi Duman konserine giderken nasıl bir makyaj yapmalı ki? <laughs> Ben böyle siyahlar, eyelinerlar falan filan çekiyormuşum. Yani bizim üniversite gençliğimizde ağır rock dinleyen genç arkadaşlarımız öyle yapardı. Genç <laughs> kadın arkadaşlarımız. Hala o moda devam ediyor bilmiyorum ama bu arada uzun zamandır da konsere gitmemiştim gerçekten. Uzun zaman sonra gideceğim ilk konser olacak. Keşke biraz daha özellikle Duman konseri için daha enerjik olabilseydim, daha enerjik hissedebilseydim. Neyse, bu konuda da yine elimizden gelen her şeyi yapacağız. I'll do best diyelim.
Bakalım şu MAC farı bir artık sürelim gözümüze. Benim de elimin ayarı hiç yoktur gerçekten de. Rockçı Serpil makyajı yapmaya ramak kalabilirim. Böyle olmasını kimse istemez. <laughs> YouTube camiası buna hazır değil. Ay çok güzelmiş yalnız farın rengi tam istediğim o ışıltılı kahverengi. Biraz böyle koyu somon rengi gibi mi desem. O renkmiş. Bana helal olsun. İyi bir seçim. Ve tabii orada çalışan arkadaşlarımızdan da iyi bir yönlendirme. Antiket. Antiket, evet. Şöyle göstereyim. Yakından nasıl yapılıyordu bu işler? Şöyle mi yapılıyordu? Bence evet, böyle yapılıyordu. Antiket rengi. Şimdi hızlıca şunu buldum. Siyah kalem. Bunun ucu inşallah gözüm çıkarmaz. Evet, çıkaracak gibi. Hemen biraz açalım. Yani eşim diyor ki kaç dakika yapıyoruz? Bunun hazırlık aşaması bitmeden, yani hazırlığım bitmeden kaç dakikada hazırlanacağım bence ben söyleyemem. Ya bu hazırlıktan hazırlığa değişir. Ama bugünün mottosu elimizden gelen her şeyin en iyisini yapmak. O yüzden elimizden gelen her şeyin en iyisini yapıyoruz. Aa, açtıkça şey oldu gitti. Bu arada yaklaşık 2 senedir falan ben far kalemi şey arıyorum. Yani kalem tıraş arıyorum gerçekten de. Ama eğer siz de benim gibi arıyorsanız biliyorsunuzdur ki kalem tıraşlar stokta değil yani hiçbir şekilde. Ay kalem gitti ya. Kalem bitti gerçekten, azdı. Küçük bir boyutu vardı. Tamam oldu.
Bu kalemin hiçbir şey yoktu. Neden böyle olmuş ki? Bu arada bu konserin fiyatı falan çok iyiydi diye hatırlıyorum ben. Tam rakamı söyleyemem, yani öyle çok emin değilim ama Mor ve Ötesi mesela bir konsere gelecekmiş Göztepe Stadyumunda İzmir'de. Ya inanılmaz rakamlar mevcut ki hani Mor ve Ötesi fakirin yanında olan, sözüm ona işte solcu bir kesimin tarafında olan bir müzik grubuyken yazdıkları şarkılarla bunları anlatmak isterken çektikleri gerçekten konser fiyat ücreti böyle olmamalıydı bence. Hele ki bir rock grubuysa ki her rock grubu da illaki sol düşüncelere sahip olmak değil. Ancak Mor ve Ötesi böyle biliniyor ve böyle tanınıyor. Ancak bu yaptıkları fiyat politikası tabii ki de stadyum konseri herkesin harcı değil. Kim bilir ne masraflar yapılıyor. Ancak bunu da tamamıyla seyirciye yıkmak bu bütün bana biraz saçma geldi. Tam telaffuz edip de hani yanlış bilgi vermek istemiyorum ama ayakta izleme bile 2000 liraydı galiba. Videoyu koymadan önce yine bakarım. Yanlış bir rakamsa düzeltirim illaki ama o konsere gidecek var mı mesela aranızda? Biraz rockçı serpillik mi katsak? Ya mesela ben de çok istiyorum bir kırmızı ruj süreyim işte buğulu işte şey dudakları böyle ortaya koyan makyaj yapayım ama hani bana yakışmıyor gerçekten. Vişne çürüğü bile böyle. Kimine göre mesela aa evet yakışmış der ama kimse bence hiç yakışmamışsın falan der. Tabii öyle demez de yani içinden öyle geçirir. O yüzden güvenip de şimdi yapamadım kendime. Hatta mesela şu çok güzel bir Golden Rose'un şeyi var. Biraz sürsem acaba? Şey yani fena olmadı. Ben bunu düzelteyim. Yok ya, haksızlık yaptım bence kendime. Bakalım eşim beğenecek mi?
Arkadaşlar şöyle çok hafif bir siyah kalem çekmek istedim. Gerçekten Serpil olmadan önce ben bu makyajı bitiriyorum. Şöyle yapalım. Yani bence konsepte uygun. Konser alanında görüşürüz o zaman. Arkadaşlar şu an sıradayız. Sıra var ya, inanılmaz, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu konser Hangout'ta ilk defa sıra olduğunu gördük. Halk isyanda. Hala diyete devam ettiğim için böyle devam ediyorum hayata.
İyi akşamlar arkadaşlar. Göğsleri gallani, aktörleri lale. Tarlaları yine olmadı kalbi, korkuluk çok enayi. Kuşlar şeytani, bu kuşlar şeytani.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok güzelsiniz. Bizi tekrar sahneye davet ettiniz. Çok naziksiniz. İzmir, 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 İzmir.